Schnitzel Landmann sunar.
Legend Futbol'a Schnitzel Landmann'ın katkılarıyla hazırladığımız gündem programına hoş geldiniz. Yalçın abim, yoğun maç temposunda hem hafta içi Avrupa maçları, hafta sonu lig maçları derken günler böyle yaz ayı olmasına rağmen yoğun geçiyor.
Evet, Fenerbahçe iki maçı da kazandı, iyi oynadı. Dolayısıyla Fenerbahçe'nin günleri de iyi geçmeye başladı.
Fenerbahçe sadece 2 maçı değil, 12 maçı üst üste kazanarak ligde de son sezonların en iyi girişini yaparak 7 Avrupa maçı, 5 Türkiye'deki lig maçlarını kazanarak çok önemli bir başarıyla yoluna devam ediyor.
12 maç tabii. 5 tane lig maçı arka arkaya kazanması. Evet.
Hedef tabii ki şampiyonluk. Bu yolda şimdi birazdan vereceğimiz haberlerimiz var Yalçın abi. Özel haberlerimiz var. İsmail Hoca ve ekibinin maçlara katkısından, analizlerinden, takım içindeki iki kaptan Dzeko ve Tadic'in neler yaptıklarından, dünkü maçta soyunma odasında Livakovic'in sözlerinden, hakem yorumlarından, futbolcular hakemlerle ilgili bu lig maçında gördükleri ve görmedikleri pozisyonlarla ilgili yorum yapıyorlar. Biz de bu yorumları izleyenlerimize aktaracağız. Yoğun bir gündemimiz var. Bugün biraz habersel ağırlıklı bir program çekeceğiz.
Evet.
Önce kısa bir Alanya maçı yorumuyla başlayalım.
Şimdi Fenerbahçe Alanya maçında hemen hemen maçın genelinde oyunun hakimiydi. Hiç rakibine hiç pozisyon bile vermedi. Hatta kaleye şutları, o da tesadüf bir top yani.
Sadece Livakovic'in kurtardığı bir...
Duran toptan gelen rakibin ayağından sekti. Livakovic de çok güzel bir kurtarışla onu engelledi. Fenerbahçe son iki maçıdır. Bir de bundan önce Nordsjælland maçında da çok iyi top oynamıştı mevcut kadro. Bu kadroda mücadeleci, orta sahayı rakibe bırakmayan, çok adamla orta sahaya gelip rakibi orada ezen, daha sonra savunma anlamında da, takım savunması anlamında da çalışan bir Fenerbahçe vardı. Gol pozisyonları oldu, atamadı Fenerbahçe, o başka ama Fenerbahçe hakkı olduğu maçı kazandı ve 3 puan daha alarak 5'te 5 yapıp yoluna devam ediyor.
Şimdi bazı şeylere böyle tesadüf gözüyle bakılıyor da ligimizde genelde Fenerbahçe kendi camiası içinde takımını eleştiren, doğru mu? Bu medya mensupları için de geçerli. Divan konuşmalarında da bunu anlıyoruz. Her zaman daha iyi olmasını istiyor takımın. Bu sebeple hani bir Antalyaspor maçı oynadı. Orada bir 45 dakika geçti. Takım kazanmasına rağmen çok fazla eleştiri olmuştu. Hani Alanyaspor maçında da rakibin pozisyona girememesini normal karşılamamak lazım. Bunda en büyük katkı İsmail Kartal ve ekibinde. Çünkü rakipler çok iyi bir şekilde analiz yapılıyor.
Öncelikle şunu ifade edelim. Hem kendi ekibi var, daha önce çalıştığı ekip, yani Fenerbahçe'nin genlerini ve Samandıra'nın genlerini çok iyi bilen bir ekibe sahip. Hani şunu da söylemek istemiyorum. Çünkü geçmişte çok fazla bu konu konuşuldu. İsmail Hoca işte Samandıra'da yatar, kalkar, ekibi hep oradadır. Ya kimi teknik adam böyle çalışır, kimi teknik adam daha farklı çalışır. Ama genel olarak çok çalışkan bir ekip olduğunu söylememiz gerekiyor. Bu ekibin içine bu başarıda şu mevcut kadroda bulunan daha önceki teknik direktörlerle de çalışmış teknik heyetten bazı isimler oluyor. Bunların başında Murat Zeki Göle de geliyor. Hatta daha önce İsmail Kartal'ın göreve getirdiği Samandıra'da ön ayak olduğu isimler de var. Orada çalışan, yani uyumlu bir ekiple çalışıyor. Şimdi geçtiğimiz sezona bakalım. Jesus da 7-8 kişilik bir ekiple gelmişti biliyorsun. Orada da teknik anlamda çok önemli işler yapıldı ama rakip analizi biraz daha farklı. Yani sizin ayrı bir neredeyse uğraş gibi ilgilenmeniz gereken. Şöyle bir örnek verelim. Alanyaspor maçı bitiyor. Takım uçağa bindiğinde bile hemen önümüzdeki maçın, yani Başakşehir maçın analizi başlıyor. Ki Başakşehir maçı da biliyorsun ertelendi. Takım daha kötü durumdaydı o zaman.
Evet.
Tabii dengeler de değişti. Hani burada anlatırken Alanyaspor pozisyona giremedi. Mesela Nordsjælland maçı aynı şekilde Kopenhag karşısında Galatasaray'ın düştüğü durumları gördük. Fenerbahçe rakip analizinde biraz daha iyi olunca, rakibi çözünce, kendi oyununu da kabul ettirince istediği sonuçları alıyor. Şimdi İsmail Kartal oyuncularla birebir iletişimi seven bir teknik adam. Bunu geçtiğimiz dönemlerde de göstermişti zaten. Teknik adamlık da biraz hani o geçmişte yaşadıklarınla, tecrübelerinle biraz da böyle bunları harmanlarsan, olgunlaşırsan, bu sene ben İsmail Kartal'ın en olgun sezonu diyorum. Bilmiyorum, bu yorumuma katılır mısın?
Evet, İsmail Kartal bu sene çok farklı. Şimdi şöyle bir şey var. İsmail Hoca hem elinin altındaki teknik kadroya çok iyi davranıyor, paylaşımcı davranıyor. Hem oyuncu grubuna aynı şekilde paylaşımcı davranıyor. Yani görev dağılımını çok iyi bir şekilde yapmış ve kendi kafasındaki planı hem oyuncu grubuna hem teknik kadroya oturtmuş durumda ve işleri tıkır tıkır gidiyor. Yani herkes ne yapacağını biliyor Fenerbahçe'de.
Şimdi Okan Hoca'ya mesela dikkat ederdik. Gol yedikten sonra veya attıktan sonra genelde İrfan Hoca ile birlikte mutlaka böyle bir baş başa verirlerdi. Aynı şekilde İsmail Hoca da sürekli ekibine danışıyor. Takıma da verdiği çok önemli mesajlar var. Bu mesajların başında da bizim ilk 11'imiz yok diyor. Bu arada ilerleyen dakikalarda ilk 11'imiz yok diyor ama takım içinde sadece iki tane banko ismi var İsmail Hoca'nın tuttuğu. Bunu da ilerleyen dakikalarda bu oyuncuların kim olduğunu söyleyeceğiz. Genel olarak 11 diye bir şey yok diyor ya. Oyuncularla birebir konuşuyor. Zaten basın toplantılarında bu durumu anlatıyor. İşte bu hafta varsın.
Bu hafta neden yoksun? Bir sonraki maçta seni düşünüyorum gibi iletişimle ilgili zaten bu tarz problemleri de halledince oyuncuyla aranızda karşılıklı olarak bir güven ilişkisi oluşuyor.
Evet. Şimdi İsmail Hoca konuştuğumuz gibi oyuncu grubunda kendini sevdirmiş, oyuncu grubunu iyi bir yere getirmiş ve artık saygı sevgi bağlamında hiçbir eksiklik kalmamış durumda. Şimdi daha önceki maçlardan hep konuşuyorduk. Fenerbahçe orta sahada hep eksik kalıyor diyorduk. Kenarlardan gelmiyorlar, Szymanski gelmiyor dedik.
Evet.
Ama gördük ki hem Nordsjælland maçında hem Alanyaspor maçında Szymanski ceza alanına kadar gelip top uzaklaştırdı.
Alanya maçı.
Aynı şekilde kenarda oynayan oyuncular ceza sahasının önüne kadar gelip adam kovaladılar, top taşıdılar. Artık Fenerbahçe'de 6 numara 6 numara söylentileri ya da 6 numara çağrıları bitmek üzere. Çünkü oralarda oynayacak insanları tespit ediyor. Onlara ne yapacaklarını anlatıyor İsmail Kartal çok en iyi şekilde. Onlar da sahada çıkıp İsmail Hoca'nın verdiği görevi yapıyorlar. Demin söyledin. Ya zaten takımlara göre, rakibe göre bir sistem oluşturduğu için Fenerbahçe'yi bundan sonra her maç farklı sistemlerde de görebileceğiz.
Evet, birebir sözüdür. Herkes oynar veya oynamaz. Yani herkes oynayabilir. Ama herkes de her hafta oynayacak diye bir kaide yok. Benim net 11'im yok. Sadece iki oyuncu hariç. Yani bu iki oyuncuyu da birebir oyuncuların karşısında siz her maçta oynayacaksın demiyor. Sadece genel istatistiklere ve performansa baktığımızda takımda iki bankosu olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi takımın lideri, aynı zamanda kaptanı Dzeko. Dzeko Tadic'le birlikte kaptanlık görevini başarılı bir şekilde yürütüyor. Zaten kariyeri, geçmişte yaptıkları, başardıkları da bunun en net örneğidir. Şimdi böyle bir oyuncuya da diğer oyuncular mutlaka saygı duyar. Biliyorsun milli maçtan sonra dönüşü Tadic yaptığı bir selamdan dolayı bayağı bir eleştiri almıştı. Samandıra'ya aynı arabayla gittikleri söylenmişti. Aslında sürekli aynı arabada gidip gelen iki kaptan. Hani burada takım kaptanı tam olarak Dzeko demek doğru olmayabiliyor. Dzeko ile Tadic bu görevi yarım yarım böyle paylaşmışlar. Sürekli aynı arabada da işte idmana gidiyorlar, idmandan geliyorlar, aileler görüşüyor derken yani bu yakınlığın da olduğunu sadece hani bir kereliğe mahsus Samandıra'ya öyle gidip gelmenin değil veya havalimanlarından gidip gelmenin değil, sürekli ikilinin bu konuda çalıştıklarını ifade edelim.
Tabii hem aynı dili konuşuyorlar.
İkisi de eski Yugoslav ülkelerinin bölünmüşlerinden birisi ve dolayısıyla da birlikte gidip gelmeleri çok normal. Ailece görüştüklerine göre bir yandan da tasarruf yapıyorlar. Aynı <laughs> arabayla gidip geliyorlar. Benzinden tasarruf yapıyorlar. Ne var yani?
Sadece aynı araba değil. Farkındaysan uçaklarda da aynı durum söz konusu. Ben Galatasaraylı bazı oyuncuları da gördüm. Artık ortaklaşa tutuyorlar uçağı. Bayağı bir maliyetli oluyor. Şimdi geçmişte biz alışkındık. Volkan genelde çok uzun süre takım kaptanlığı yaptığı için Volkan Demirel takıma böyle yeni gelen isim olduğu zaman onu takıma mutlaka alıştırırdı. Bazen bu tekne turu olurdu. Bazen işte takım yemekleri olurdu. Şimdi aynı geleneği Dzeko da devam ettiriyor. Son gelen iki oyuncuyu Dzeko yemeğe çıkartıyor. Bunlardan biri de Livakovic. Livakovic'i de hem Fenerbahçe'yi anlatıyor hem burada sıcak karşılıyor. Livakovic'in yabancılık çekmemesi için yani neredeyse daha önce tanışmışlıkları bilmiyorum var mı ama bir şekilde takıma daha hızlı adapte etmek adına önemli bir çalışma yürütüyor. Bunlar da önemli takım içindeki arkadaşlık ve dostluk anlamında. Bu arada Fred'le de ayrı olarak ilgilendi. Onu da ifade edelim. Daha önce takıma da katıldığı için Fred'i de takıma ısındırma konusunda önemli bir rolü var.
Livakovic derken o da artık kendini yavaş yavaş göstermeye başladı. Pozisyonlarda ne kadar bilinçli olduğu, ne kadar hakim olduğu 18'e dünkü maçta gördük.
Ayakları da çok temiz abi.
Ayakları da çok temiz, iyi paslar veriyor. Herhalde ilerleyen haftalarda daha iyi bir şekilde göreceğiz Livakovic.
Yediği gollerde şu yorumu da gördüm. İlk yediği gollerde yani aynı golleri Altay'da yerdi gibi yorumlarda oldu. Ama zamana yaymak lazım, beklemek lazım.
Tabii.
Oyuncunun, kalecilerin performansı dönemsel olarak değişebiliyor. İrfan Can da yedek kalecimiz de çok iyi.
Tabii o da yani en iyi durumda bırak yedek oldu yani.
Gol yemeden evet.
En iyiyken Livakovic'e teslim etti. Şu anda sırasını bekliyor.
Yalçın abi dedik ya iki isim vazgeçilmiyor diye. Bu iki isimlerin biri Osayi Samuel, diğeri de Fred. İki oyuncu için İsmail Hoca'nın bakış açısıyla bir şeyler söylemek ister misin?
Ya şimdi Fred özellikle son maçlarda ki ondan önceki maçlarda da orta sahada çok etkili oynamıştı. Bütün yani içtenlikle oynuyor. Sanki uzun süreden beri Fenerbahçe'de forma giyiyormuş şeklinde bir tavrı var saha içinde. Osayi de malum aslında bek değildi.
Önde oynuyordu, hücum aksiyonlarında oynuyordu ama o bek olarak şu anda hizmet ediyor ve çok iyi bir pozisyonda çok iyi oynuyor.
Evet.
Sağ tarafta çok iyi bindirmeleri var. Çalımlarıyla rakiplerini eksiltiyor.
Bazen biz seninle <laughs> hayır neden?
Bazen gülüyoruz tabii yaptıklarına falan.
Çünkü tam böyle köşeye indiğinde artık evet
Sıkıştığı anda çıkaramayacağını anlayınca biraz şey oluyor, telaşa kapılıyor. Evet.
paniklediği anlar da oluyor. Şimdi oyuncunun özgüveninin böyle tavan olduğu dakikalarda veya zamanlarda teknik direktörün ona güvenini hissettirdiği anlarda futbolcunun da ne kadar etkili olabileceğini görmüş olduk. O sayede buna bir örnektir.
Evet.
Biraz yapısal olarak hani böyle çok neşeli, sıcakkanlı bir oyuncu olmayabilir. Başlangıçta Fenerbahçe'ye uyum sağlamakta da zorlandı. O genel, evet, yok, o genel yapısıyla da ilgili.
Bir ara gitmek falan istedi falan. Yani,
Yani kendi kişisel yapısıyla da ilgili. Yani çok fazla böyle takım içine giren, çıkan, her sohbete, muhabbete, her organizasyona belki dahil olan bir oyuncu olmayabilir ama o da artık buradaki ilgiyi, teknik direktörünün İsmail Kartal'ın ona yaklaşımını gördü. Performansı arttı. Artık biraz daha böyle Samandıra'da da neşeli dakikalar geçiriyormuş. Hem PlayStation'da da bu arada iyi. Pimpon'da da fena değilmiş. Yani böyle böyle artık buradaki futbol iklimine alıştı diyebiliriz. Fred konusunda da 6 numara oynar oynamaz ben de oynayacağını düşünüyorum ama şimdi bu performansını da gördükten sonra o bölgesi için sanki yazık olur onu oradan çekmek gibi geliyor. Bu benim düşüncem.
evet. Şimdi İsmail de formda yani dün de bayağı çalıştı Fred'le birlikte orta sahayı iyi organize ettiler. Dolayısıyla Fenerbahçe evet 6 numara lazımdı Fenerbahçe'ye ama artık yok 6 numara, transfer olmadı. Bu sıkıntıyı sıfıra indirmek için İsmail Kartal her şeyi yapıyor. Bütün oyuncularına bu konuda da oturup konuşup yani sistem olarak 6 numaraya yakın oyuncularla yan yana gelip onları mutlaka maçlara hazırlıyor.
Abi bir şey dikkatini çekti mi? Sakatlıklar konusunda aslında doktor değişiklikten sonra şöyle bir tedirginlik vardı. Olması normal çünkü bizler de şu anki takım doktoruyla geçmiş zamanlarda çalıştık. Çok da ayrıldıktan sonra güzel olmayan açıklamalar vardı. Hoş olmayan açıklamalar vardı. Hani ben ön yargılı bakmayı bir tarafa bırakıyorum. Bu konuda bir şey konuşmayacağım. Fakat şöyle bir algı var. Hani takım böyle sakatlık yaşıyor gibi. Aslında takım sakatlık yaşamıyor.
Bu sene de böyle başarılı bir grafik var. Sadece Cengiz şu ana kadar sakatlandı. Onu ifade edelim. Hani onu da maçın ikinci dakikası biliyorsunuz pozisyonla veya başka durumlarla ilgili değil. Oyuncunun kendine bakmamasıyla ilgili bir durum. Peres ve Lincoln'un geçtiğimiz senelerden gelen bir, yani geçtiğimiz sene gelen bir sakatlığı var.
Bir önceki sezondan kalanlar. Evet.
Emre Mor da darbeye bağlı.
Darbeye bağlı.
Yani baktığında bu sene sadece, bu sezon diyelim, sadece Cengiz'in sakatlığı var. O da Cengiz'in kendine bakmamasından kaynaklı. Bu konuda da başarılı bir istatistik var. Hani nazar da değdirmeyelim ama böyle bir algının yanlış olduğunu da ifade edelim. Sakatlıklar geçtiğimiz sezondan geliyor. Konuyla ilgili bir şey söylemek ister misin? Diğer hakem konusuna geçeceğim çünkü.
Şimdi tabii sakatlıkların ard arda olmaması ya da yani takımın içinde sakatlık sayısının artmış olmaması tamamen İsmail Kartal'ın çalışma programıyla da bağlantısı var. Yani antrenmanlardaki tempoyu oyuncularına göre ayarlıyor ve hepsinin neleri yapması gerektiğini onlarla paylaştığı için Fenerbahçe'de sakatlık falan olmuyor ve de ayrıca çok mücadele ediyor Fenerbahçe. Çok koşuyor. Buna rağmen herhangi bir de korakor rakiple de oynuyor yani.
Evet.
Sertlikse sertlik.
3 günde bir maç temposunu
Tabii 3 günde bir maç var. Sertlikle sertlik. Her şeyi yapıyor Fenerbahçe. Dolayısıyla Fenerbahçeli oyuncuların genelde kendilerine de iyi baktığı anlaşılıyor buradan. Çünkü hiçbirisinin saha içinde sıkıntısı olmadı, sakatlık sorunu yaşamadılar. Dolayısıyla bu tempoyla İsmail Kartal Fenerbahçe'yi daha iyi yerlere getirecek. Çünkü elindeki geniş kadroyla rahat rahat her istediğini yapabilecek pozisyonda İsmail.
şimdi bizler tabii olayın içindeyken de görüyorduk bu durumları. Taraftar saha içindeki performansa bakıyor. Yani kimse İsmail Hoca'nın maçtan önce yaşadıklarıyla, yaptığı rakip analizleriyle veya ne bileyim bu işe ne kadar vakit harcamasıyla, doktorun, belki masörün bile takım içinde çok önemli görevleri var. Biz de sezon başı daha önce Fenerbahçe'de çalışmış doktoru Burak Kunduracıoğlu'nu da buraya davet etmiştik. Kendisinden konuyla ilgili çok da detay aldık. Hani biraz da bu konulara çok kafa yorduğum için bu tempolarda sakatlanmamanın önemi çok fazladır. Yani burada da sağlık heyetini tebrik ediyoruz. Bunu da ifade edeyim. Hani sadece sahaya çıktın, maçı oynadın değil, geri planda da aslında çok önemli, ciddi bir çalışma var. Yalçın abi, Fenerbahçe 7 Avrupa Kupası maçı oynadı. 5 tane de lig maçı oynadı. Hafta içinde de ertelenen Başakşehir maçını oynayacak. Futbolcuların dikkatini çeken bir konu var. Aslında şöyle diyeceğim, nasıl dikkatini çekmesin ki?
Şöyle Alanya maçı da biraz bu anlamda gergin geçti pozisyonlar anlamında. Hakemin verdiği ve vermediği pozisyonlar anlamında. Şimdi oyuncuların böyle bir yorumu var. Diyorlar ki biz 7 lig maçına çıktık. Fakat ligdeki maçlarda daha büyük sıkıntı yaşıyoruz. Avrupa maçlarında böyle bir sıkıntı yok. Birazdan da Livakovic'in birebir sözlerini aktaracağım. Konuyla ilgili ne demek istediğim daha net anlaşılacak. Hatta şöyle bir örnek var. Bir anda hakemin faul gerekçesiyle kestiği pozisyonda 3 oyuncu neredeyse kaleciyle karşı karşıya kalıyordu. Çok da kritik bir pozisyondu. Burada bir soyunma odasında da isyan var abi. Genel olarak futbolcuların gözünden de söyleyebilirsin. Kendi yorumunu da katabilirsin. Bilmiyorum. Ligdeki hakem hataları ile ilgili şu ana kadar yaşananlarla ilgili neler söylersin?
Şimdi şöyle bir şey var. Fenerbahçe sürekli hakemler konusunda sıkıntı yaşıyor. Yani bu yeni değil. Geçmiş sezonların tümünde de olan bir şey. Dünkü
Şimdi takım, pardon abi, takım kötüyken yani hakemle ilgili yorum yapmak kolay. Fakat şu an takım kazanarak yoluna devam ediyor. Ha, bunları da unutmayalım diye ben özellikle bu soruyu söylüyorum. Yani tabii ki hakem üstünden de maçı okumak doğru değil. Fakat bunlar çok fazla üst üste olmaya başladı.
Evet.
Ya ilerleyen haftalarda bu işler puan kayıplarına da denk gelirse diye bir endişemiz var.
Evet. Şimdi hakem üstünden tabii maçı örtüştürmek olmaz. Yani Fenerbahçe Alanya'da çok iyi bir oyun sergiledi. Çok net bir mücadele yaptı 90 dakika boyunca. Hiç pozisyonu vermedi.
Rakibe pozisyon vermedi.
Ama aralarda maalesef bazı sıkıntılar oldu hakemlerle ilgili. Örneğin demin senin söylediğin pozisyon. Evet, ben çok yakın izledim o pozisyonu. Daha sonra tekrarını da vermedi üstelik. Yani Fenerbahçeli oyuncunun Alanyasporlu oyuncuya faul yaptığı falan yok. Ortalıkta öyle bir şey gözükmüyor.
Evet.
3 oyuncu gidiyordu. Direkt çaldı düdüğü, faul verdi. Şimdi dedim ya sana, tekrarı da maalesef yapılmadığı için ne olduğunu kimse anlamadı tabii.
Evet, orada da Lig TV'nin verdiği görüntülerle ilgili bir sıkıntı var. Yönetim de konuyu dile getirdi Yalçın abi. Livakovic'in topu yumrukladığı bir pozisyon var.
Tamam, ona da geleceğim de bu pozisyondan sonra bir başka pozisyon daha var. Osayi'nin pozisyonu var.
Evet.
Osayi offside. Tamam mı? Pozisyonda offside. Kaldır bayrağı kardeşim. Kaldırmadın. Korakor mücadele. Bir de tamam, Osayi mücadelede bir basma yapıyor ama ondan sonra rakip gelip Osayi'ye basıyor. Faulü Alanyaspor kazandı. Alanya başladı. Yani şimdi bu mesela tabii ki özellikle yabancı oyuncuları harekete geçiriyor. Düşünsel olarak harekete geçiriyor.
İşte benim dediğim pozisyona geleceğiz abi.
Bu nedir?
Livakovic'in karşılaşma sonrası soyunma odası arkadaşlarına anlattığı böyle bir durum var. Topu yumrukladım diyor. Orada bana çarpan Alanyasporlu oyuncu var diyor. Bunu da hakime söylemiş. Demiş ki böyle böyle bana çarptı. Faul yok mu? Bana müdahale var demiş. Hakimin yanıtı şu olmuş. Oyuncu sana çarptı olmuş. Livakovic de bunun üzerine diyor ki takım arkadaşlarına, burada diyor Türkiye Ligi'nde diyor kalecinin dokunulmazlığı yok mu diyor bu tip pozisyonlarda. Bu tip pozisyonlar için konuşuyor. Yani rakip sana geldiğinde, bozduğunda, çarptığında, senin dengen bozulduğunda, topu istediğin gibi uzaklaştıramadığında burada faul değil mi diye bir şaşkınlığı var. Bunu da arkadaşlarına biraz da esprili dille anlatıyor. Burada faul değil mi diyor yani bu pozisyon.
Şimdi faulü niye vermedi ben sana söyleyeyim. Livakovic yumruğu çıktı vurdu. Alanyasporlu futbolcuyla beraber iki tane arkadaşı da var.
Evet, onları da evet.
Üçünü de yerlere serdi. Dedi ki baksana maşallah kaleciye bak dedi. Onun için faulü vermedi hakem. Anladın mı? O pozisyonu 3 defa tekrarladılar. 3 defa. Ben dedim ki acaba dedim Alanyasporlu futbolcuya Livakovic bindirme yaptı da penaltı falan mı verecekler dedim. Sürekli pozisyonu 3 defa arka arkaya tekrarladılar ama ondan sonra tıpas içinde kalecinin dokunulmazlığı var.
Dediğim gibi
Herkes bunu biliyor. Bütün hakemlerin bunu bilmesi gerekiyor.
ama işte Livakovic'in bir şaşkınlığı var bu konuda abi.
Evet.
Yalçın abi son olarak istatistiklere geleceğim. Bir saniyeni rica ediyorum senden. Bu istatistikler neden önemli? Çünkü hani evet çok şey değil belki istatistik ama birçok şeyi de gösteriyor istatistikler. Şimdi 7'si Avrupa, 5'i lig olmak üzere maçlarda 12'de 12 yaptık. 4 sezon sonra ilk kez Fenerbahçe böyle bir hızlı giriş yaptı. En son 09 2010, 2009-2010 tarihinde böyle bir giriş yapmıştı. 33 gol attı, 6 gol yedi. Sadece 2 maçta skor olarak geriye düştü. Maçların ilk yarılarında 10 gol atarken ikinci yarılarında 23 gol atıyor. Son yarım saatte ise 17 gol atıyor takım. Takımın istatistik anlamında lider olduğu alanları sana söylüyorum. 3. bölgede topla oynama, 3. bölgede toplam pas ve isabetli pas, ceza sahasına atılan isabetli pas, atılan şut, akan oyunda isabetli orta, asist ile gol bulma, genel olarak topa sahip olma, toplam pas ve sayısı ve ikinci bölgede top kazanma istatistiklerinde Sadece ikinci bölgede top kazanma istatistiklerinde ise ligde ikinci sırada. Tabii buna hafta içi maçı da ekleyeceksin abi.
Daha tabii daha iyi.
Bir maçı eksik olarak söylüyorum. 16 farklı oyuncu skor katkısı veriyor. 13 farklı oyuncu gol atıyor. 13 farklı oyuncu da asist yapıyor. Şu ana kadar 30 oyuncu resmi maçlarda süre aldı. 25 farklı oyuncu da ilk 11'de başladı. Genel olarak böyle istatistikler var. Hani tek tek oyuncu performansları olarak da var elimizde geniş bir istatistik ama bunu zaten önde olan oyuncuların istatistikleri de malumdur.
İşte bu istatistiklerde de gözüküyor ki İsmail Kartal oyuncu grubuyla çok iyi bir iletişim halinde. 25 farklı oyuncu ilk 11 oynadığına göre.
Evet, tabii geçtiğimiz sezonlardan gelen kadrodaki oyuncular da var. Fakat çoğu gelen transferde şans buldu.
Tabii.
Bu konuda da İsmail Hoca'nın çok adil davrandığını sadece bizler değil, takım içindeki futbolcular da düşünüyor.
Evet. Buraya hemen başka bir şey daha ekleyeyim ben.
Ekle abi, programı bitireyim.
6 maç İstanbul'da oynayacak Fenerbahçe. Yani 12. ayın 11'ine kadar deplasmanı yok. İstanbul dışı deplasmanı yok. Bir Pendik'e gideceğiz deplasmana. Sonra Kasımpaşa deplasmanı var. Onun dışında Başakşehir, Rize, Hatay ve Trabzonspor'la Ülker Arena'da oynayacağız. Böyle de bir fikstür avantajı var Fenerbahçe'nin. Umarım bu avantajını Fenerbahçe iyi kullanır ve yoluna devam eder.
Her ne kadar böyle lig maçlarını işte sen böyle anlatıyorsun abi de, yani benim için ben varsa yoksa Avrupacıyım. <laughs> Fakat Avrupa'ya gitmenin yolu da ligdeki başarıdan geçiyor.
Mutlaka canım. Zaten ya
Böyle bir durum da var. Ama Avrupa'nın bu sene çok fazla önemsenmesini istiyorum. Yani bu takımın kupa kazanması 3 numaralı kupada hayal değil. Ben Avrupa'da varsa yoksa takımın lider çıkarak gruptan sonraki turlarda da tamam diğer kupadan gelecek belki lider çıkarsak karşılaşmayacağız onlarla ama bir kırılmada yaşanırsa güzel de kurallar çekersek sonraki turlar için konuşuyorum. Final hiç de zor değil.
Ya ben daha önce de söylemiştim. Hatta hep beraber aynı görüşteydik. Fenerbahçe bu kupayı alır. Alacak güçte, alacak kapasitede yani. Her şeyle.
Bir kupa yakışır futbol takımına Avrupa'da diyorum.
Tabii. Tabii tabii.
Var mı eklemek?
Bir de bir iki satır şey yapalım. Dün Selahattin Baki bir konuşma yaptı. Ondan sonra özellikle Galatasaray çevresi ve bazı çevreler vay efendim işte devre arası mı konuşmuş? Devre arası böyle bir konuşma yapılır mı falan diye bir şeyler söylediler. Galatasaray'ın Sayın Başkanı Devre arasında, başkanı devre arasında bir açıklama yaptı ilk haftalarda. Ve o zaman devre arası konuşuluyor da Selahattin Baki konuşunca mı suç oluyor? Yani ki şuna değindi. Szymanski'nin penaltı pozisyonu mesela.
Evet.
Buna değindi.
Ya onlara hiç gelmiyorum çünkü benzer iki tane pozisyon.
Osayi'ye değindi.
Evet.
O demin üçlü konuştuk ya, karşı karşıya kalacaklar. Ona de bu. Yani yanlış şeyler söylemiyor ki. Daha önce biz
Abi herkes çok net bir şekilde görüyor Yalçın abi. Kamuoyu çok net bir şekilde görüyor. Görmek artık bir yerden sonra kesmiyor insanlar. Yani evet görüyoruz ama sonuca bakıyoruz abi. Ne değişecek?
evet. Yani daha
İlerleyen haftalar bunları gördükten sonra daha çok korkutuyor Fenerbahçe taraftarını.
önce biz eleştiriyorduk. Biriktirmesin Fenerbahçe, açıklama yapsın.
Evet.
Evet, hemen anında müdahale etmek bence en mantıklısı.
Teşekkür ederim değerli yorumların için Yalçın abim.
Ben teşekkür ederim.
Sponsorumuz Schnitzel Landmann'a da teşekkür ediyoruz. Haftaya bir başka gündem programında görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Schnitzel Landmann sundu.